Merhabalar, hayırlı günler. Sizlere kuş sesleri arasında, kuş cıvıltıları arasında, rüzgar sesiyle birlikte bir yazı okumak, bir yazı paylaşmak istiyorum. Instagram'da denk geldiğim ve çok hoşuma giden, sizlere de katkı olacağını düşündüğüm bir yazı. Buradan Ecem Hanım'a da çok teşekkür ederim. Kendisi Instagram'da Işığın Mucizesi sayfasının sahibi. Yazıyı da o paylaşmış. Yazıya geçelim mi? Yüksek bilinç seviyesi nedir? Yüksek bilinç seviyesi, gerçek keşifler, yeni topraklar bulmayı değil, yeni gözlerle bakabilmeyi içerir. Daha önce gördüğümüz bilinç, insanın bilme, anlama, hissetme ve bunların farkına varma, içinde yaşadığı ortamdan ve kendinden haberdar olma, iç ve dış uyaranların farkına varma halidir. Kısacası bilinç, varlığın farkında olma durumudur. Bilinçli insan yaptıklarını bilerek yapar. Bilinçsiz insan ise yaptıklarının farkında değildir. Bilinç alanının genişliği her insanda farklıdır. İnsanların çoğu alelade bilinçli hali yaşamaktadır. Yüksek bilinç halinde ise kişi bilinç alanını çok genişletmiş, manevi gerçekleri idrak edilmeye başlamış, sezgiye dayalı anlayış geliştirmiş ve olumlu yaşam sanatı kazanmıştır. Yüksek bilinç haline ulaşmak isteyen kimse önce bu işin yöntemini öğrenmeli, sonra da bu bilgiyi uygulamaya koymalıdır. Bu iş büyük çaba göstermeli, çok çalışmalıdır. Bu hale, bu hale ulaşan kişilerde dünyasal hiçbir tutku kalmaz. Onlarda hırçınlık, huzursuzluk, öfke, nefret gibi olumsuz duygular fazla görülmez. Şartlar ne kadar olumsuz olursa olsun yüksek bilinç halindeki kişi o şartlardan fazla etkilenmez. O yüksek sezgisel gücü ile insanlara yol gösterir. Onda parayla asla satın alınamayacak bir güç ve tahammül vardır. Alelade bilinç seviyesindeki bir insanın hayatını yüzmeyi bilmeyen, denize düşmüş ve boğulmakta olup çırpınıp duran bir insana benzetirsek, yüksek bilinç seviyesindeki bir insanın hayatını da sandala çıkmayı başarmış ve sudaki panikten kurtulmuş, rahat ve emin kişiye benzetebiliriz. Yüksek bilinç programına göre yaşayan kimse de hayatının akışı içinde bir takım olumsuz duyguları yaşar. Aslında her duygunun değerli olduğunu aklımızdan çıkarmamalıyız. Acı veren duygu da, neşe veren duygu da bizim bir parçamızdır. Bunların hepsinin bize faydası vardır. Duygularımızdan kaçmaya gerek yok. Yüksek bilinçli kimseler bütün duygularını yaşamaya hazırdırlar. Gerçekten duygular bizim rehberlik ve koruma sistemimizdir.
Duygularımızda bir kötülük aramamalıyız. Bu yüzden karşımıza çıkan her duyguya hoş geldin deme cesaretini göstermeliyiz. Çünkü o duygular bize yaşadığımızı hatırlatıyor. Duygusuz yaşamanın hiçbir anlamı yoktur. Duyguların vermekte oldukları bir mesaj vardır. Önemli olan o mesajı anlamaktır. Sıkıntının, üzüntünün, korkunun, sevincin vermekte olduğu bir mesaj vardır. Eğer bu mesajı anlamazsak acımız kat kat artar. Çünkü duygu beni fark et diye bağırır. Kişinin yaşadığı öfke ve aşırı sinirlilik gibi duygular onu uyandırmak için bir çağrıdır. Bu gerçeği anlamak lazım. Bunu anlayan kişi huzur bulur. Bu yüzden olaylara ve insanlara değil, duyguların verdiği mesajı anlamaya yoğunlaşmalıyız. İnsan varlıkların en yücesidir. Bu dünyaya tekamül etmek için gelmiştir ve herkes kendi tekamülünden sorumludur. Her gün biraz daha bilincimizi yükseltmek zorundayız. Allah bunu bizden istiyor. Bunun yolu da eğitim faaliyetleri, sohbet toplantıları ve manevi çalışmalardır. Sinirlendiğimiz kimseye benim bu insanla hiçbir ortak noktam yok deriz. Ama bu düşük bilinçli olduğumuzu gösterir. Anlayışımızı biraz yükselttiğimizde o insanla çok ortak yönümüzün olduğunu anlarız ve hatta onu sevmeye başlarız. Bütün insanların kısa bir müddet sonra bedenleri önce bir kadavraya, sonra toz yığınına ve daha sonra da bir hiçe dönüşecek. O halde başkaları ile tartışmaya ve onlar yüzünden acı çekmeye ne gerek var? Peygamberimiz ölmeden evvel ölünüz diyor. O halde yapılacak iş bilinç alanımızı genişletmektir. Başka bir ifade ile dış dünyayı, kendi iç dünyamızı, diğer insanların iç dünyalarını ve evrendeki bütünlüğü daha iyi tanımak ve anlamak için bilinç alanımızı biraz daha genişletmeliyiz. Özellikle görünür ve görünmeyenin derinliklerinde kalan duygularımızı ve düşüncelerimizi, isteklerimizi biraz daha iyi fark etmeliyiz. Görünürdeki duygularımızın bir basamak altında başka duygular ve düşünceler vardır. İşte bunlarla tanışmak büyük fayda sağlar. Başka insanlarla tanışmak ve onları ciddiye almak ise hiçbir fayda sağlamaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ömer Faruk Küçük, Pozitif Gelişim Sanatı'ndan selamlar olsun efendim. Katkı olsun.